Ve aleyküm selam. Cümleten herkes hoş geldi. Uzun bir aradan sonra bir video daha paylaşalım dedik. Elime Temmuz bir horozu aldım. on üç buçuk aylık, on dört aylık oluyor. Artık düzlek bir kart oluyor. Şöyle uzun bir video çekmedik. Tekrar tekrar kanalımıza hoş geldiniz. Şöyle bahsedelim. Bugün sorulara cevap vereceğim ama önce şu kümesleri herkes bayağıdır çekmiyor dediler. Biz de gösterelim dedik. Bu sene bu yavrumu beş idman yaptım. En uzun on yedi dakika. En iyilerle yaptım. İki yavruya da attım. yirmi dakika. Şimdi Facebook'ta bir şey paylaştık. Bununla bunun yeni küçük kardeşi var. Onu paylaştım. Kimse de yok dedim. Allah yüzde doksan dokuzundan razı olsun. Herkes yazmış. Bir iki tanesi çıkmış. Ordu Samsun'a gel demişler. Ben Ordu'da Samsun'da neler var, ne çiller var demişler. Ben de güldüm sadece. Kardeş iki kilo dört yüz gram. Tüy zamanı tüye girdi. Tüyden çıksın. Sen kendi horozunla gel konuş. Sen bunu dinlediğini ben beni dinlediğini ben çok iyi biliyorum. Bununla konuşursun. Neyse. Şöyle yavrularımıza bakalım. Kümeslerimize sonra sorulara cevap vereceğim. Bir şeyler örnek göstereyim. Gel paşam. Gel hadi. Yavruya bakın. Tavuk nasıl kendi tarafına verdiğine bakın. Bu yavru altı aylık. Horoz oldular, artık kapatmaya başladık. Gel. Durdur kızım videoyu. Buyurun. Bu yavru gel kızım. Ispatını ara tam tüyden çıksınlar göstereceğim de şimdi sadece bir iki örnek göstereceğim. Buyurun. Buyurun yavru. Ve dede kızından çıkma. Bunun kızından çıkma. Tavuk yüzde doksan baba tarafını verdiği zaman işte bunu söylemeye çalışıyorum. Neyse. Gel kızım biraz kümesleri gösterelim. Bunlar benim gecelerim. Bunlar da altı aylıklar. Zil. Şöyle görüyor musunuz? Tam yabancı kan. Tam bir de zil. Hafif de Japonluk var. Görüyorsunuz mu?
Bu şekil. Artık bunlar kümeslere kapattık. Bir yavrum da burada. Artık bunlar kümes görecekler. Zabıta yüzünden kapattık. Ondan sonra böyle oldu mecburiyetten. Bunlar da benim altın kızlar. Bu da çil bir yavrumuz. İşte çilin ufak kardeşi. Yaklaş kızım. Anneler bir, babalar farklı. Babası tavuk türü bir horoz. Tavuğa ne vurursa vur çil veriyor. Kendi babasını veriyor. Her renk vurduk, her renk denedik. Bir Arap yavrumuz da burada var. Bunlar artık kümes görecekler. Gel oğlum. Bu çok erken öttü. üç ay yirmi günlükken. Görüyorsunuz. Hemen hemen zil Arap. Hafifçe boyunda kırmızılıklar olacak. Şimdi bu tam bu tüyünde, bu kostümünü de dökecek. Tekrar yeni bir kostüm verecek. O zaman işte zaten Kasım sonu gelmiş olur. Zaten idmana hazır olmuş olurlar. Şimdi böyle böyle gel burada bir Japonumu göstereyim. Herkese gösterdim ama kimse şey yapmadı. Gel. Sıcaktan işte açı salamıyoruz. Görüyor musun? Hafif fırlama var. Sıcak fırlaması bu. Geçecek. Salamıyoruz. Zabıta korkusuna horozları kesinlikle dışarıda istemiyorlar. Horoz yirmi güne yakında içeride kaldı. Böyle hırlama yaptı. İçeride cam kapalı. Ses gitmesin diye. Mecburiyetten. Tekrar selamünaleyküm. Şimdi sorularımıza cevap verelim. Şöyle kaç, on bir yirmi soru çıkardık. Videoyu on beş on altı dakikaya bağlayacağız. O arada o soru verebildiğimiz cevabımızı verelim. Gerisini bir dahaki sefer soru cevap videosunda paylaşırız. Şimdi bir arkadaşımız sormuş, demiş tavuk veya horozun ayaklarını göğsüne çekmesinin anlamı nedir? Kardeş bu aslında bak damızlık videosunda bahsedeceğim konulardan da kısa kısa geçeceğim sadece. Anlamanız için söyleyeceğim. Ayaklarının çekmesi horozun sıkılığı demektir. Yani şöyle söyleyeyim sana. Ee, kıçı sıkı hayvan. Yani çekeri güzel hayvan. Damızlık vasfı güzel hayvan demektir. Tabii ki yüz, yüz tane çekenin de yüzünün de iyi olması değil. yüzde doksan ortalamasından konuşuyorum. Çeken hayvan damızlığının vereceği yavrunun tavuklar içinde, tavuk için konuşuyorum. Horoz için de aynı ama tavuk için konuşuyorum. Damızlığının sıkı olması, kıçının sıkı olması, çekerinin kuvvetli olması demek tavuklarda bahsediyorum. Neyse böyle kısa bahsedeceğim. Damızlık videosuna geldiğim zaman bunlar ayrıntılı olarak tek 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 bahsedecek, gösterme olarak bahsedeceğim bunları. Bu kadar <laughs> yavrular birbirlerine tutmadan nasıl duruyorlar? O da benim elimde kardeş.
Nasıl söyleyeyim benim de? Hayvanlar aynı yerde gezerse, de-, ortam değişmezse, bu kapıya devamlı bir hayvan gelmezse, yabancı hayvan gelmezse zaten kendi kendine alışmış oluyorlar bu hayvanlar. O yüzden sıkıntı olmuyor. Ama sen örnek veriyorum gidip ondan iki yavru, bundan üç yavru, bir de beşte kendi yavrum var dersen bu hayvanlar her zaman birbirlerine dövüşürler, vururlar. Bunlar iki aylıkken bir horoz dövüşü yaptılar. Zaten şunlar hala tüyleri doğrusu gelmedi. Hatta diğerlerinin geldi. Bunlar biraz ufak kaldılar. Elinde olan bir şey. Bakımı güzel olursa horozun, yavruların bakımı iyi olursa dövüşmezler kardeş. Aynı yer, aynı ortamda olduğu sürece belli bir süre sonra alışıyorlar. Abi şu soruyu sormuşsunuz bak. Bunları benim kızım not aldı. Abi yeni bir yetişen cücükleri nasıl nefes açtırıp dövüşe hazırlarız video çeker misin? Kardeş bu konu hakkında bahsettim zaten. dokuz on aylık yavruları nasıl idmana bahsedeceğimi videom var zaten. Bunu işte benim bir iki videomu dinledikten dinleyip de hemen bunu yazıyorsunuz, olmuyor. Bir bak orada hepsini numara, numara verdim zaten. Numarada bir komple gez, bu videoyu bulacaksın zaten. Ayrıntılı anlattım burada, herkes biliyor. O yüzden burada bahsetmeyeceğim. Diğer sorulara cevap verelim. Hani hiç sormamış sorulara cevap vermemiz için bahsetmeyeceğim. Ama videom var bundan. Abi iki buçuk aylık horozun yüzüne limon sürülür mü? Sürülmez kardeş. İki buçuk aylık horozla senin ne alakan var? Bir hayvana idmana hazırlamaya başladıktan sonra, idmandan sonra sürülür yüzü sertleşsin diye. Oraya kadar horozla limon değil hiçbir şey sürülmez ki. Videolarımı iyi dinleyin. Sürülmez. Hani bak soru ancak bu kadar böyle bir sorular çıkarıyoruz yani. Düzgün bir soru olmadığı için mecbur bunları çıkarıyoruz. Abi kendi yumurtalarını yemekten bir zarar gelmez mi? Vallahi kardeş kendi yumurtası tavuk mu yiyor, sen mi yiyorsun onu ben de bilmiyorum ki. <laughs> Anlamadım yani. Öyle bir soru sormuşsun ki abi kendi yumurtalarını yemekten bir zarar gelmez mi? Zaten tavuk yiyorsa zaten zarar tabii. E, yavru alamazsın, çıkaramazsın, büyütemezsin. Bıldırcın yumurtası verilir mi diyor. Kardeş valla bıldırcın yumurtası verilir verilmez diye civcive vereceksin, pişirip vereceksin. Tabii çok faydası var. Vereceksin ama oranını kaçırmayacaksın. Her şeyin fazlası zarar. Oran bir yumurta oranı et veriyordum. Tavuk eti, beyaz et gösterdim. Bir hayvana haftada iki defa ve pardon on günde bir haftada bir defa ve on günde iki defa yumurtanın e, ne kadar yumurta veriyorsan o bir tane yumurta kadar et vereceksin. Sen buna avuç dolusu verirsen zarar bu hayvana. Sıkıntı olur, parazit yapar. O yüzden her şeyin orantısı vereceksin. Bıldırcın yumurtası verebilirsin tabii. Niye vermiyorsun? Faydası çok. Abi tavuk tüydeyken yavru alınır mı? Valla kardeş alınmaz değil. Alınır ama ben almam. Niye almam? Çünkü tüyde olanın karın ağrısı vardır. Yumurta istediğin, yumurta istediğin verim alamazsın. Civciv tam döllenme oranı olmaz. Döllenme oranı olmadığı için civciv çıkmaz. Çıkar, yarım sakat çıkar. Veyahut da sağlıklı randımanlı çıkmaz. Hasta olur. on beş gün içinde çoğusu ölür. Ha, tüydeki tavuktan yavru almak en iyisi. Ha illaki alacağım diyorsan alabilirsin. O senin bileceğin bir şey.
beş aylık bir horozum var, öttü, eşleşme yapıyor. Acaba bu iyi bir şey, gelişimini etkiler mi diyor. İyi bir şey mi? Kardeş, hayvanın geziyorsa sıkıntı yok. Erken ötmesi yine söylüyorum. Zaten küçük kilo horozlar erken öter. Bak bunu da videoda paylaştım. Küçük kilo horozlar erken öter. Veyahut da ikinci sınıf horozlar erken öter. Bunları yani gezmesi el gelişim etkilemez. Sen yeter ki bu hayvanı atma, dövüştürme. Zaten beş aylık hayvan tüydeki hayvan erken ötebilir. Az önce gösterdiğim videoda üç ay yirmi günlükken öttü. Hatta on beş günlükken öttü. Şu anda altı aylıklar tam horoz sıfatını aldı ama tüye girdi tekrar. Bu tüyü tamamlayacak. dokuz aylıktan önce yavru atarsan sana zarardır kardeş. Hayvanın gelişimini etkiler. Hayvan ele bile alınmayacak. Bak tüye girdiğini, tüyde olduğunu gördüğün an horozu eline bile alma dedim videolarda. Alma. Gelişimini etkiler. Tüy çıkımını zorlaştırır. Tüy çıkımı kırık çıkmaya başlar. Yamuk çıkar, ters çıkar. Hayvan ele alınmaz. beş aylık yavru ötsün. Bırak tavuklar gezsin. Ha hiç olmazsa baktın bilmesin diyorsan at kümese kalsın. Gelişimini etkilemez. Gelişim senin elinde. Bakımını aynı devam edeceksin. Horozu kesinlikle bir tokat bile atmayacaksın. Atarsa yavru olarak bahsediyorum. Attığın her zaman yavrunun gelişimini etkiler. Diğer türlü etkilemez. O olacağı boya gelecek, olacağı kiloya gelecek. Erken ötmenin tek avantajı nedir? Erken horoz olduğu için koşturmaktan altını daha iyi yapar. Kendi kendini hazırlamış olur horoz. Tek faydası budur. Yoksa e, zararı yok ki. Veyahut da geç ötmenin de zararı yok. Gelişimi engellemez. Gelişimi yine söyleyeyim. Attıkça gelişim durur. Gelişimi sen durdurursun. Ona dikkat edelim. Şimdi üç aylık yavrulara da mısır kırığı olur mu? Olur tabii kardeşim. Niye olmasın? Söylüyorum, mısır kırığı, besin yemi, palet yem, buğday, mısır unu karıştır, macun yap, avucunu al, ver, ye. Haftada hiç olmazsa iki defa, bir defa ver. Bunlar çok faydalı. Mısır kırığı da sürekli her gün ver. Bunları zaten horoz öttük idmana hazırlayana kadar verin. İdmanla hazırlamaya başladıktan sonra keseceksiniz bunları. Çünkü nefes sorunu olacak ilk başlarda. Ben dedim hani haz, horoz nasıl hazırlanır diye bahsettim. Keseceksin, el idmanları yaparak bu nefesini atacaksın. Direkt horoz idmanı atılmaz zaten. Atarsan nefesinden horoz dövüş yapmaz ya, idman yapmaz ki. Olmaz zaten. Ama kemik şu kemiği doldurmasının mısırın en büyük kârı göğüs kemiğini doldurulmasına yardımcı olur. Nefesi atarsın, elinde olan bir şey. Sen acele etmediğin sürece halledeceksin onu. Abi baş damızını gösterir misin? Kardeş bunun her şeyin zamanı var. Göstereceğim. Az önce videoda bir tane Japonumu gösterdim. Hırlaması vardı. Hava çok sıcak. Bir de zabıta şikayet etti. Sadece bu on tane bu yavruları salabiliyorum. on üç tane. on tane istediler. Diğerleri hepsi içeride kümeste hapis hayatı yaşıyor. Şimdi ama bu şeyin gösterilmesi için bende tek Kıvamına gelmesi lazım. Ben millet gibi her horozu gösterecek bir adam değilim. Ben her şeyi kuralla uygulayan bir adamım. Ben kuralla uygulamazsam bu işi yapmam. Benim her şeyim sabittir. Bak yemlerim, sularım, her şeyimi göstereceğim az ilerisinde. Benim her şeyim tertemizdir kardeş. Ben o hayvanlar gelin gibi olduğu zaman kart damızlıkları da göstereceğim, tavukları. Mesela onların bir yaşındaki, bir buçuk yaşındaki tavuklar, bu şimdi göstereceğim şu arkadaki yavruları. Bunların aldığı annelerin hepsini tüyde şimdi. Ben çirkin hayvanı göstermem kardeş. Tüyden çıksınlar, gelin gibi olsunlar, göstereceğim. Hangisi annesi, hangisi yavrusu, babası ne, annesi ne, hangisine daha çok benzemiş. Hani çoğusu babadan gelir diyor, ben anadan gelir diyorum ya. Onların ispatını bunlar öttüğü zaman tavuklar da tüyden çıkana kadar bunlar da ötecekler. Bunlar da dokuz aylık olacaklar. O zaman hepsini uygulamalı, ispatlı göstereceğim. Ama sabredelim. Benim horozum saldırıyor, bana ne yapmalıyım? Kardeş saldırıyor, sonra yapacak bir şey yok. En uygun yolu eline bir tabanca alacaksın, su sıkacaksın kümesteyken. Kesinlikle saldıramayacak sana. Sudan horozlar çok korkar. Kümesi içine koy. Saldırdı mı? Fal fıs fıs var bir tane camsır gibi. İçine suyu doldur, bas. Bir iki kaçacak, sonra saldırmaktan da vazgeçecek. Doğru, dövülen, dövülen horoza su verilir mi? Nasıl verilir? Kardeş bunu hiç olmadı. Bunu zamanı geldi tekrar idman başlarında, idman zamanları geldiği zaman Kasım sonunda o zaman paylaşacağım. Oraya kadar paylaşmayacağım. Gagayı yaptıktan kaç gün sonra idman veya dövüş yapabilirsiniz diyor. Gagayı ayarlamaz, zaten kırık gaga gelmez kardeş. Ben gagayı ayarladım, ben gagayı ayarlamadım. Taş ayarladım, taş. Taşlar ayarladım. Taşları ayarladıktan sonra horozu gagasında, kendinde, sağlığında, tüyünde sıkıntı yoksa idman yapabilirsiniz. Sıkıntı olmaz yani. Acıtmıyor çünkü. Kanamamış, kırılmamış. Ama gaga geldikten, kuruduktan en az yirmi gün sonra. Şimdi bazı gaga gelir, anlamazsın ama ne olur? En az kuruması vardır. Kurumasını nasıl anlasın? Gagayı hafifçe şöyle tırnağını, hafifçe şöyle tırnağına dokunursun. Gaga eğer kurumamışsa zaten tırnağın izi çıkar. Ama fazla bastırma. Eğer kurumuşsa zaten tırnağın izi çıkmaz orada. En az bir gaga tam geldikten sonra yirmi günde kurumasını bekleyeceksiniz. Ha, gaga geldi diye atarsan zaten yumuşak gaga anında tekrar düşer. İkinciye gelmez zaten. Mayadı, mayayı bozarsın. O yüzden e, ben taş gösterdim. Gaga bakımını göstermedim. Gaganın üstten alt gaga olmadığı için ben horozumu alt gaga çıktığı için horozumun üst gagasını ona orantılı ayarladım. Ama üst gaga çıkarsa geldikten sonra nasıl yaparsın dediğim gibi kurumasını emin olmak için gaganı, gaganın yan tarafından şöyle hafifçe bastırırsın. Eğer iz çıkıyorsa gaga kurumamıştır. İz çıkmıyorsa kurumuştur. İdmana atabilirsin demektir.
Abi oynayan gagaya nasıl iş yapılır? Nasıl ip atılır? İp nasıl atılır? Kardeş bunu da çekeceğim de valla ne zaman çekeceğimi ben de bir türlü karar veremedim artık. Şimdi tüy zamanı geldi. Bilmiyorum ki her şey idman zamanı. Şimdi bu yavruları da idmana göstereceğim. Güzel bir e, belki WhatsApp grubu kurabiliriz. Orada yavruları da herkese idmanını gösterebilirim. Ama her şey zamanı gelsin o zaman gösterelim. İp atması kolay iş zaten. Onu göstereceğiz. Onu çok yaptık. Onu da gösteririz. Ama bir istek olsun. Şimdi bir kişi istiyor, izliyoruz. İki hafta olmuş hala dört bin <laughs> videolarda geziyoruz yani sayılarda. Herhalde fazla herkes öğrenmeye başladı bu işi. O yüzden para istek o kadar olmuyor bende. Damızlık videosu diyor. Peki abi horoz ve tavukta kan bağı olup olmaması fark edilir mi? Tabii fark eder kardeş. Bak sen de dinlememişsin. Kan bağı hayvanlar birbirine eş yapılmaz. Bunun ispatını da göstereceğim. Kan bağı eş yaptım hayvanları, hayvan var. Ne kadar kusurlu çıktığını, vücutta orantısız olduğunu göstereceğim ama zamanı var diyorum bak. Her şeyin zamanı var. Ben her şeyi olduğu gibi göstermeyi sevmem. Ispatlı göstermekten yanayım. O yüzden sabredelim, göreceğiz. Horozlarda dövüş sistemleri varmış. Bunlar nedir? Kardeş bunu ayrı bir video paylaşalım. Şimdi video uzun olacak, çok uzun olacak. Gerek yok. Bunu paylaşacağım. Abi horozlarda buğday, fıstık yem, yemleme, ayarlama nasıl olur? Bunu da bir dahaki videoda paylaşalım kardeş. Bu da uzun bir hikaye. Bunu da paylaşırız. Şimdi kardeş, bu da videonun sonu olsun. Ispatı burada. Not aldım. on üç kişi. Bu iki haftalık süreçte on üç kişi bana video göndermiş. İdman videosu göndermiş. İnanın aslında on üç değil de on üç kişinin idmanı tam güneşin altında. Zemin bozuk zaten. Güneşin altında. Bir ikisine cevap yazdım, diğerine cevap yazmadım. Göndermişler, atmışlar. İnanın ki her videoyu izledim ama on üç videoyu da izledim. Ben videoyu paylaşırken yine üstüne basa basa söylüyorum. Eğer bu on üç kişi değil, kim yapıyorsa için konuşacağım. Ben bunu siz hayvanlara bir şey öğretiyorsam eziyet gösterin diye öğretmedim kardeş. Yine söylüyorum, küçük bir sana öğretmişsem, hakkım geçmiş de ben sana hakkımı haram ediyorum. İki elim yakanda olsun. Güneşin altında atmışsınız, hayvanlar artık gıdaklıyor, gıdaklıyor, krak krak yapıyorlar. Sen hala idmana devam ediyorsun. on üçünüz de aynısınız. Bak adam seçmiyorum. Bir ikisine yazdım, anlayışı olan da vardı, olmayan da vardı. Şimdi kardeş soruyorum sana, güneşin altında güneş tepeden vuruyor, sana hemen atıyorsun. Hayvanlar güneşten, sıcaktan yapamıyorlar. Eğer sende Allah korkusu yoksa ben sana hiçbir şey söylemiyorum.
Bu zaten dövüşmek başı başına idman günah değil mi? Günah. Ama sen bir de hayvanı güneşte ve bunların çoğu da diyor ki ben bu işi bilen adamım. Sen bilen adam değilsin kardeş. Kusura bakma. Bak biz burada açık açık söylüyoruz. Her şey. Şu kadar hakkım, emeğim geçmişse bir şey öğretebildiysem sana zehir zıkkım olsun. O güneşin altında hayvana atılmaz. El insaf. Hayvanlar artık bırakıyorlar. İdmanı bırakan var ya, bırakan var. O bir tanesi yazmış ki abi horoz diyor bıraktı kaçtı, o kaçmak mıdır? Vallahi ben de olsam kaçarım kardeş güneşin altında. Hele bir on dakika bir birisiyle kavga et bakayım, spor yap bakayım. Yürüyebilecek misin? Önce kendini koy güzel kardeşim. Bir kişi değil mi? on üç kişiyle konuşuyorum. Günah. Ben ne dedim? Öğreteceğim. Ama sen bunu kötü niyetle kullanma. Ve bunlar hepsi de beni ilk günden beri e, takip eden insanlar ya. Ben sana bunu yapasın diye mi yapıyorum kardeşim? İşte video çekmek böyle şeylerden soğuyorum bak. Yapmayın ya. Günah ya günah. Horoz kık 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 yapıyor sıcaktan. Sen bunun farkında değil misin? Ama sen bu işin ustamış, ustası olmuşsun. Öyle diyorsun. Yazıyorsun yazın. Onun on üç kişinin sekiz tanesi yazmış. Ben bu işi bilen bir adamım. Nasıl bilen adamsın kardeş? Ben yine sözümün arkasındayım. Bak iddia ediyorum bunu. Ringi olmayanın ringi olmayanın horozcu da olmaz. Ringi yoksa sen horozcu değilsin. Senin kümesi kafeslerin yoksa sen horozcu değilsin. Bunu ben ismimi ortaya koyarım. Değilsin. Bak gel kızım. Aylardır idman yapmamış. Gel bak. Ben sizi kadar idman yapmıyorum. Buyurun. Tertemiz görüyor musunuz? Bak. Tertemiz temizledim ve hazırda bekliyor bu. İdman yapmıyorum. Kaldıracağım yakında ama sadece videolarda çekim lazım olduğu gösterdim. Bu yoksa sen horozcu değilsin kardeş. Kimse kusura bakmasın. Dost yüze söyler, acı söyler. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Sen profesyonel horozcu olmak istiyorsan, bir şeylere baş kaldırmak istiyorsan sen önce bunu yapacaksın. Yine sözümün arkasındayım. iki yüz elli lira tut. Bunu yapımdan da videolarda paylaşacağım. Sezon başlasın paylaşacağım. Nasıl yapıldığını, nasıl edildiğini, çanta nasıl yapılır onlardan da bahsedeceğim de. At burada senin bak evin yok mu? Bahçen vardır. Bahçen yoksa nasıl diyeyim, bir yerin vardır yani. İdman yapmayı biliyorsan yeri hazırlamasını da bileceksin. Kusura bakma hiç yok mu? Ringin olan bir arkadaşa gidip idman yap. Horozu ortama alıştır. Kayıpı, kayıplara oynayacaksınız. Bak sözüm arkasındayım. Ben burada on tane adam yetiştirsem yemin ediyorum tüm maddiyatın Allah belasını versin. YouTube'un vereceği paraya da ihtiyacım yok. Bak açık açık söylüyorum. YouTube, YouTube'un elemanı söylüyorum söylüyorum. YouTube'un vereceği paraya ihtiyacım yok. Ben buraya on tane profesyonel horoz yetiştirmek için Kanal açtım. Başka bir şey kanal açmadım biliyor musunuz? Senin istediğinden kazanacak paraya ihtiyacım yok. Çok şükür devletime Allah razı olsun. Devletim var ki benim sırtım yere gelmez. Ben YouTube'a ihtiyaç duyar mıyım ya? YouTube'dan gelecek paraya mı ihtiyacım var? Yok. Ama nedir? Eğlence olsun, bir şeyleri millete öğretelim, doğrusunu öğretelim, hakkını öğretelim. Neyse videoyu kapatıyorum, bitireceğim. Tek bir şey söyleyeyim. Bir de bu, bu işin istiyorsanız herkes yorum yazarsa paylaşacağım. Bu işin reklamı nasıl yapılır ondan bahsedeceğim. Bak en önemli konulardan bir tanesi de bu. Reklam nasıl olur? Hani sekiz on dövmüşlerden bahsediyorlar ya, Facebook'ta çat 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 bahsediyorlar. Eğer istiyorsanız bu işin reklamı nasıl olur, nasıl reklam yapmak başarıyorlar diye yazın yorumda, ben bunu da paylaşacağım. Neyse Allah'a emanet olun, selametle kalın, hakkınızı da helal edin.